Şimdi bu içeride gösterdiğim Vasa Müzesi benim sanırsam bir yıldır iki yıldır böyle gitme hayalini kurduğum, böyle Stokholm'a gidince kesin giderim dediğim bir müze. İçeride on yedinci yüzyıldan kalma bir savaş gemisi var. O gemi tamamen böyle korunmuş. Çünkü deniz, denizin içerisinde böyle shipboard dediğimiz hani kurtlar hani gemiyi yememiş ve su, su böyle çok acı olduğu için burada gemiler battığı zaman çok güzel korunabiliyormuş işte Baltık Denizi'nde filan. Bu Vasa Müzesi'nin özelliği o dönemler on yedinci yüzyılda Vasa Hanedanlığı var. İsveç Krallığı'nı yönetiyor. Ve İsveç Kralı e, Gustav ikinci Adolf bu Polonya ile savaş halinde. Polonya'daki akrabasına, e, kuzeni miydi kardeşimi tam hatırlayamadım. Polonya Krallığı ile savaş halinde. Polonya Litvanya ile savaş halinde. O zamanlar on yedinci yüzyılda tüm Avrupa'da bir e, savaş var ve Gustav kendisini e, barış getirici olarak görüyor. Ve bu savaşları sona erdirmeye çalışıyor ve çok büyük bir savaş gemisi inşa ettiriyor Hollandalılara. Çünkü Hollandalılar o dönemde e, gemi inşa etme konusunda öncü devlet. Bu gemiyi inşa ettiriyorlar. Savaş için hazırlıyorlar. on yedinci yüzyılın en büyük savaş gemisi olarak ve İsveç'in e, iki tane sava- e, silah güvertesi olan ikinci gemisi olarak geçiyor bu gemi. Gemiyi suya salıyorlar ve suya salmalarıyla beraber sadece birkaç dakika içerisinde gemi batıyor. Böyle çok büyük bir e, yapısı olmasına rağmen gemi batıyor ve e, on yedinci belki de on yedinci yüzyılın en büyük e, mühendislik facialarından bir tanesini oluşturuyor. E, o zamanlar böyle matematiksel ellerinde çok fazla e, kalkülasyon veri olmadığı için e, gemiyi yanlış inşa ediyorlar. Gemiyi çok yüksek yapıyorlar ve çok dar yapıyorlar ve gemiyi aynı zamanda çok ağır yapıyorlar. Dolayısıyla gemi e, kısa süre içerisinde batıyor ve içerisindeki e, insanlar, işte çocuklar, kadınlar, e, birçok insan ölüyor. Geminin kaptanı kendini bir şekilde kurtarıyor. Geminin kaptanını sorguya çekmişler. Demişler ki işte sarhoş muydunuz? Neden gemi battı diye. Sarhoş değillerdi muhtemelen. Gemi battı çünkü gemi bir böyle mühendislik faciasıydı.
Sonuç olarak e, savaşlar e, nasıl sona erdi bilmiyorum. Bu genel müze genel olarak bu gemiye odaklanıyor. Gemiyi daha sonra e, suyun altından geri çıkarmışlar İsveçliler. Böyle çok büyük e, hani diğer gemilerle böyle halatlarla bağlayarak gemiyi suyun altından geri çıkarıyorlar ve tamamen korunmuş bir şekilde bu arkamda gördüğünüz müzede sergiliyorlar. Vasa Müzesi'nin hikayesi genel olarak bu şekilde. Ee, İsveç'i, Stokholm'u kaldığımız yerden gezmeye devam edeceğiz hazırsanız. Vasa Müzesi'ni gezerken geminin hemen yanında bir takım boyanmış heykelcikler, figürler görüyoruz. Bu figürler geminin üzerindeki figürlerin bir replikası olarak bulunuyor. Gemi ilk olarak inşa edildiğinde üzerindeki figürler, heykelcikler aslında böyle renkliymiş. Ancak daha sonra gemi suyun altında, suyun dibinde çok uzun süre kaldığı için tabii bu boyalar sökülmeye başlanıyor. Ya gemi orijinalde aslında böyle kahverengi renkte değil de çok renkli bir savaş gemisiymiş. Bu heykellerin hepsinin bir anlamı var. Bu heykelciklerin bir kısmı Roma askeri şeklinde. Çünkü o dönemler Vasa Hanedanlığı kendisini Roma İmparatorluğu'nun devamı gibi gören e, krallıklardan bir tanesi. Yani tıpkı yani Osmanlı gibi ya da işte diğer krallıklar gibi kendisini Roma'nın bir devamı olarak görüyor. Bazı heykelcikler deniz kızı ya da deniz adamı şeklinde inşa edilmiş. Çünkü biliyorsunuz denize açılan bir yapı olduğu için dolayısıyla e, denizde bulunan mitolojik yaratıkları da e, temsil etmek istemişler geminin üzerinde. Heykelciklerden bir tanesi ise Herkül şeklinde. Bunun sebebi de o zamanki e, Vasa Hanedanı'nın kralı e, Adolf Gustav kendisini Herkül gibi güçlü görmekte. Bunun dışında bir de e, şeytani e, yüzler yapılmış. Bu şeytani yüzler de e, düşmana korku vermek için gemiye eklenen figürlerden birkaçı sadece. Geminin hemen arka cephesinde, arka cephesinde ise aslan şeklinde motifler görüyoruz. Ve aynı zamanda e, asker şövalye şeklinde motifler görüyoruz.
Stokholm'da ikinci günümde Vasa Müzesi'ni ve dışarıyı biraz gezdikten sonra metro istasyonlarına inmeye başlıyorum. Şu anda indiğim istasyon Central Station olarak geçiyor. T Central Station. Bu istasyona inme sebebim burada bir sanat çalışması olması, duvarların belirli e, dekorasyonlarla boyanmış olması. Stokholm'e geldiğiniz zaman mutlaka görmeniz gereken şeylerden bir tanesi e, metro istasyonları. Yani burada çeşit çeşit e, farklı istasyonlarda farklı dekorasyonlar görüyorsunuz. Bunları genelde insanlar buraya gelip fotoğraf çekiyorlar. Ya buranın en önemli turistik özelliklerinden bir tanesi diyebiliriz. Şu an gezdiğim istasyonda az önce bahsettiğim gibi T Central Station.